Oo, yakaladı.
La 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 la.
Elleriyle besliyor. Çocuğum köpeği elleriyle besliyor.
Oh.
Yani gördüğünüz gibi okulumuzun bahçesine kadar köpekler giriyor.
Hocam simidin hepsini köpek yedi.
Çocuklar köpekleri elleriyle besliyor.
Oh. Simidin hepsini köpek yedi.
Her şey doğal burada.
Oh. Hadi. Hadi bunları da yakalarsan alkış.
Yakaladı mı?
Yok hocam yakalayamam.
Bitirdin mi? Bu ne sevgi?
Hocam şurada da köpek var. Aha bak. Hocam orada da köpek var.
O da bayağı büyükmüş ya. Kimin köpeği o?
Hocam annem bugün tilki görmüş. Çıkayım bakayım, çıkayım bakayım.
Of.
Ya kızım ya.
Evet, şimdi takım kuruyoruz.
Zeynep'ten sonra İsmail.
Bugün oyuncularımız karışık, karma oyuncularımız var. Bir, iki, üç, başla. Gidiyor, takımından memnun musun?
Hocam takımdan memnunum da Kubilay'dan hiç memnun değilim.
Evet. Neden?
O olmasaydı onsuz oynardım.
Allah, top kaçtı. Bakalım kim şampiyon olacak. Üç olan kazanır.
Ya hocam.
Ne oldu? Olmanın sevinci.